Amacımız Farklı kanalından hepinize selamlar. Bugün sizlerle Birimiz Hepiniz için modunun ikinci videosuyla beraberiz arkadaşlar. Bugün Yasuo oynuyoruz. Ee, karşımızda bir Vi var. beş Yasuo'ya beş Vi. Bakalım nasıl olacak. Ya Sakeo gücü. <laughs> Öldü. Öldü o. Ölür. İnşallah. Ölmesi lazım. Öl kardeşim. Vay siktir. <laughs> Harekete bak. Q cooldown'daydı ya. Tüküreyim. Q cooldown'daydı. Bütün büyüleri harcamış olduk. Nice bize. <laughs> Güzel güzel bir bronz hareketi yaptık. Asakeo. Bakalım beş tane V hepimize tek tek ulti atınca. Lan oğlum gelsene be. Hayır. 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 <laughs> Çok güzel. Yasuo da güzel. Yes be, tutturdum. Güzel. Duvar açmamın hiçbir anlamı yok yani. Kime karşı açacağım? Bir duvarın içinden geçebiliyor zaten öyle bir. Hadi be, ben de öldüm ya. Tüh. Statikte gideceğim. Bunlar ne yapıyor? Bizim takım bir ben base atmışım ya. Base atmış demek de olmaz da yani. <laughs> Base'e gittim, öldüm. Hayvan gibi öldürdü adamlar. Hadi Yasuo. Güzel, nice. Bakalım ultiler gelince falan nasıl olacak? Millet yerden inebilecek mi? Hepsi halay mı çekecek? Bakıp göreceğiz. Ya aslında bir ormana mı girsem ya? Bizimkisi orada idare eder. Şu ormanlık.
Ormanda şunları keseyim zaten. İttirmiş bizim adam da minyonları. Ay siktir. Başka zaman istesem yapamazdım o. Yasuo'ya çek, çok fazla bilmiyorum Yasuo'yu falan. Yani işte burada adamlar seçti diye Yasuo aldık. Yoksa ben başka bir şey işaretlemiştim. İnşallah ölmeyiz. Ha? Bugün de ölmedik değil mi? Ölmeyelim lan. <laughs> Tamam. Güzel, bizim kimi kesmişler? Bolt'ta birini kesmişler. Şunları keser miyiz lan? Hadi be, ölmeyek ölmeyek ölmeyek. Minyonlar ölmek istemiyorum. <laughs> Öldük. Lanet olsun. Niye böyle bir şey yaptım bilmiyorum yani. Eğlencesine ya. Zaten dereceli falan değil. İstediğin gibi troll al. Yasuo. Helal olsun kardeşime. Yemin ediyorum. O canına neler neler yapıyor. Ya ben bir de kabiliyeti yanlış çıktım ya. Şunu almam gerekirken savaş şevkini çıktım. Adam motor etti botu. Helal olsun kardeşime. Yemin ediyorum. Manyak oynadı. Neyse ben lane'ime gideyim ya. Geri kaldık. Acayip geri kaldık. Bakalım bu oyunda penta atabilen olabilecek mi? Bu modda aerosol biraz sıkıntı. Ondan sonra Blitzcrank zaten oynamıştık, onu bilirsiniz. O acayip sıkıntı yani. Yani banlamazlarsa ben olsam Blitz alırdım. Hiç affetmezdim yani Blitz. Ama banlanıyor işte. Katarina falan iyi olabilir. <laughs> Biz Yasuo kardeşimin üstten yararız artık. Şu kuleden çok şey yapıyorum ya. Demeç yiyorum. Değdiremedik. O bizimkisine level lazım. Level şart şu an.
Şu kule. Allah'ım. Oo, güzel asist. <laughs> Ben hiç onu şey yapmadım lan. <laughs> Onun atacağını düşünerek Q atmadım yani. Hortum atmadım. Neyse hocam, böyle paslaşırsak iyi olur yani. Güzel Yasuo kardeşim. Sen yedi level oldun da biz hala şunu alalım. Kes bunu. Nasıl K O? Ben biraz sağa doğru kaçayım. Aha geliyor. Gel gel kardeşim gel. Hocam niye yardım etmedin? Ya niye yardım etmedin ya? Oğlum bir yardım etsen bir şeyler yapardık ya. Bir de ona yardım etmeyeceğim. Şerefsiz. Haydi solaya. Of, adam ne oynuyor la? Şuna bak. Bu iyi oynuyor ha. Bak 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 bak. <laughs> Hareketlere Allah'ını seversen. Adam Yasuo bunun için yapılmış. Bu adam için Yasuo yapmışlar. Adam oynuyor. Bak bak bak. Aa kesti. Helal olsun. Yemin ediyorum. <laughs> Verdim onurunu kardeş. Şu değil mi? Evet bu. <laughs> İyi adam, adam bayağı iyi oynuyor. Biz Yasuo bilmem. Aldık oynuyoruz işte, halay çektirmek için aldık. Biz gel soldan bitirelim oyunu gel. Zaten onlarda bir A F K var sanırsam. Şu A F K. Bende yok. Ha, bende de varmış. Hadi böyle seri seri bitirelim bu oyunu. Gelen olursa da keseriz zaten. Al hadi. Hediyemiz olsun. Vi'ler hiç bilmiyor ya. Yazık oldu V'lere. Şimdi Chaos'u. Aha geliyor. Bakalım. Hmm. Abo. Kulenin menzilindeymişiz. <laughs> Yok, pek niyetim yoktu kule altı inmeye de. Gözüm görmedi, kör oldu.
Burada hiç eğlence yok ya. Sen niye ulti atmadın lan? Adam tek kaldı burada ya. on sekize sekiz ezici bir üstünlükle yeniyoruz adamları. Oo, sert çocuk. Sert kız. Ağzıma verdi bak. Şunu kes be. <laughs> Oğlum benim sayemde adam seriye bağladı ya la. Neyse ben gideyim şu kankamın yanında gezeyim ya. Şu kanka iyi oynuyordu. Nerede? Ölmüş la. Nazarda dedik adamı. Şuydu ha. Şu kardeşimiz. İyi, onun aynı itemleri çıkıyor. Ben mid'e gideyim ya. Bir de şu adamla biraz fitleyeyim. Ya su almayın demiştim bizimkiler. Bir adamlar eksik ya. Keşke o da olsaydı ya. Zevki çıkmıyor. A F K olmasın oyunlarda ya. Bak bak. Ee, yine kule. Ya nereye gideyim kardeş ya? Üstte bizi motor ediyor. Bir tek başına adam. Ha, aldık. Aha, öl. Öl. Öl, hepiniz ölün. <laughs> Hortum. Hoppa. <laughs> Kill aldık. Bu oyun yirmide sur vereceklere bence beyler. Bu oyunda çok şey yapamazlar. Ay. <laughs> İki kişiyi unutmuşuk. Gelmişler. Biraz daha A D ağırlıklı. Paso A D çıkak ya. Ejderimizi de aldık zaten. ikiye beş fitlemenin kitabını yazıyoruz şu an. An itibariyle. Yasuo zor ya. Hiç beceremem Yasuo'yu.
Bizimkilerin yanlarında gezeceğim böyle. Onlar ultiye basınca ben de basacağım. Hortum atınca ben de atacağım. Başka hiçbir şey yapmayacağım. Şu, şunun yanında gezeceğim. Paso. Şu var ya. Bak şu. Hiç yandan ayrılmayacağım. Adam kostümü de almış zaten. Oo, bizimkisinin altta şey yapıyorlar. üç vs bir. Oo, oo, oo. Çok kötü, çok kötü. Katario. Dur abi gelme, gitme, gitme, gitme abi gitme. Dur geleyim ben de dur. Çok yeteneksiz Yasuo da olsam. Yine ultiye basarsan gelirim abi. Abi dur geldim abi. Nereden çıktı bu diyebilirsiniz. Hadi la adam atmış hepsini ya. Tüh. Onun hakkıydı ama olsun. Ne yaptım bilmiyorum ama. La adama vuramamışlar bile ya. <laughs> Mükemmel. <laughs> Ben şöyle şuralarda gezeyim. Bizimkisi şey ölmüş. <laughs> Ay sakatlar ya. Geliyor. Bir virgül. Hala kesememiş. Bak bak bu da ölecek. Bak aha. Hadi be. <laughs> Ben aldım. Çaldım mı? Ne yaptım? Özür dilerim kardeşim. <laughs> Zorla öldürtüyorsunuz insanı. Duvar açamamış orada. Bak. Masakeyo. Gelin mi de. A L L mit. Bak bizimkisi akıyor yine. Bak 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 bak. Adam ne vuruyor ne vuruyor. Ba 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 ba. Ba. Tey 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 tey. Halay çektirdi hepsine bak bak. Arkadan da bir tanesi geliyor. Oğlum siz niye ulti atmıyorsunuz lan? Benim adam burada. Ha, ulti at ulti at. Asist aldım hocam. Ne kadar açgözlülük yapıp ultiye de bassam da yine de asistimi aldım. Oyun yirmi dakikadan erken bitebilir. beş Yasuo. Free oyun alıyoruz ha. Ya üç kişinin arasında beni seçti adam ya. Kuleye bak ya. Şuna vursana.
Abi bir kill alamadım ben oradan ya. Full asist aldım orada. <laughs> Yasuo'lar harika ya. Kesin, biçin, doğrayın. Yine beni seçti ya. Allah'ın kulesi. Pat, pat, küt, pat. Bekle, bekle. Hop. Mükemmel, efsanevi bir sıçra. Oo, ağzıma ağzıma vurdu. Helal olsun Vi'ye. Oyun biraz zevki çıktı işte. <laughs> Ulti attım böyle geliyor Vi. Hop. Yasuo. Bak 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 bak. Bizimkisi oynuyor bak. <laughs> O tutturdun. Ha, ultisi yokmuş. Varmış aslında. Niye gitmedi ki? Bizim başkan geliyor. Yasuo başkan. Adam on yedi üç oynuyor ya. Helal olsun. Koş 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 koş. La item al. Şunu sat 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 sat. Ha, al şunu al. Koş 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 koş. Ehe bitti. Backdoor yapacağım. Şimdi planımız şöyle. Şuradan geliyorum. Şuraya ilk önce. Şuraya geliyorum ama sıçram yok. Hmm. Şuradaki minyon dalgasından içeri gireceğim. Evet öyle yapacağım. İlk önce şuraya. Hedefimiz tehlike hadi. Görevimiz tehlike. Aha burada da bir tane büyü var. Bak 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 dört kişi oldular. Geldi mi bizimkisi? Yok gelmemiş. Bir tanesi gelmemiş. Şimdi şuradayız. Bunlar açılırlar mı ki? Hadi ya bir tane backdoor yapıp oyun bitireyim ya. Şurada bizimkiler. Gel bir vs bağlatak. Bak ben de çok bilmiyorum. Aha ölüyor lan. Oha tecavüz. Tecavüz. Ciddiyim tecavüz et. üç kişi. Oğlum benim bir sürü asistim oldu ya. on iki asist nedir ya? Onda da asistim var. üç asist aldım orada ben ya. Bitirin abi ya. yirmiden önce bitsin şu oyun. Hadi yirmiden önce bitsin.
otuz saniye. Oğlum bir ben öldüm ya. Çok bahtsız bedeviydim bu oyunda. <laughs> Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi adamlar dört kişi easy oyun aldılar. Yani bizden bahsediyorum. Biz dört kişiyiz. Karşıda dört kişiydi ama olsun. Ben hiç be- beceremedim, oynayamadım. <laughs> Ama olsun, bayağı eğlendim. Zevkliydi. Hortumlar, halaylar falan filan. Ee, bugünkü videomuzun sonuna geldik. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Kendinize iyi bakın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Bay bay.